Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü aracımız Ford Focus C-Max 1.6 benzinli aracımız var. Buna bugün triger kayış bakımı yapacağız. Bunu söktüm ben. Sökmeden önce sizinle beraber olamadım. En azından şöyle izahatını yapayım. Sente olayını sizinle bir görüş konuşmak istedim. Öncelikle şurada bir sente için sökmeden önce eksentrikteki kamalı yerleri var burada. Kama yerleri ve buraya aparat takıyoruz. Bu şekilde lamayı takıyoruz buraya. Buradan alt tarafta bir tane, yan tarafta hemen şurada altta yan tarafta bir tane kitleme yerimiz var. Buraya bir aparatımızı taktık. Senteye getirdik ve söktük. Sökerken de eksantrik dişlilerini gevşetmek zorundayız. Çünkü bunu takarken bizi daha rahat bir kolaylık sağlıyor. Hem de sente yerinde tam olmuş oluyor. En azından kayma ve atlaklık söz konusu olmuyor. Tabi bu arada devir daimi de söktük. Devir daimi de değiştireceğiz. Komple set halinde. Bu devir daim daha önceki videolarımda paylaştığım gibi devir daim değişmeden ikinci bir devir daim bakımına, kayış bakımına devir daim sıkıntı yaratıyor. O yüzden bunu da değiştiriyoruz. Şimdi söktük. Parçalarımızı bekliyoruz. Parçalarımız gelsin. Geldikten sonra da montajını yapacağız. Montaj yaparken de tekrar sizinle beraber olacağız. Daha detaylı konuşma ve görüşme fırsatımız olacaktır. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar merhaba. Az önce sökmüş olduğunuz kayışın montajına başladık. Şimdi almış olduğumuz yeni devir daiminin montajını yaptık. Eksantrimizin gergi bilyasını da bağladık. Bu otomatik kendini salması bu gergi. Kayış taktıktan sonra bunu çekip gergisini kendisi yapıyor. Herhangi bir ayar söz konusu değil bunlarda. Şimdi bunu sıkacağız ve kayışını yapacağız tekrar. Alacağız yerine. Şimdi evet. Evet arkadaşlar, gergilerimizi de sıktık. Bunları dediğim gibi özellikle gevşek olmasına dikkat ediyoruz. Aşağısı zaten avare olduğu için aşağıdaki dişimizde herhangi bir kama falan yok. Şimdi kayışımızı takacağız. Kayışımızda herhangi bir yön söz konusu yok. Ama ben genelde kayış yazıların düz olmasını tercih ederim. Yani motora bakan tarafa tercih ederim. Yazıları o şekilde takıyorum ben. Evet, şu anda bunun montajını yapıyoruz. Evet. Bunu da bu şekilde buraya bağlıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar.
Bu kadar. Bunlar dediğim gibi gevşek olacak. Neden gevşek olacak? Çünkü bunu saldığımızda herhangi bir eksantriye zorlama yapmasın diye. O yüzden bunlar bu şekilde gevşek olmak zorunda. Otomatik gergimiz kendi dediğim gibi kendinden gergili. Bu pimi çekiyoruz ve kayış kendini otomatikman geriyor. Evet, bu kadar. Evet, bu şekilde kayışımız germiş oldu. Şimdilik bu kadar. Ben montajı devam ederken yine videomu izleyebilirsiniz. Toplama şeklinde görebilirsiniz. Şimdilik herkese kolay gelsin. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın.